Merhabalar değerli arkadaşlar. Ha, öncelikle geçmiş olsun diyorum. Bugün e, bizim ekip yani Özbekistan'ın Ankara'daki büyük elçiliğiyle yardımda e, yapılan koordinasyon yardım te, yardım merkezimiz Ankara Gros'tayız. Yarın daha bir tirimiz deprem bölgesine gidecek. Bu gıda, gıda,
Özbek devlet Özbek diyor.
gıda, kadın erkek çamaşırları, çoraplar, ilaçlar, ilaçlar, daha başka ihtiyaç ihtiyaçlar dolu tirimiz gidecek. Ne diyeyim, biz bir milletiz, biz tek milletiz. Biz dostuz, arkadaşız.
Arasana sen. Bir ara da biz a- geçen sefer almışsınız siz.
İnşallah, inşallah
Aynı şekilde e, gene arkaya araba yanaşacak, yükleyeceğiz, tamam mı?
bu afetler de biter, bu facialar de biter, tekrar olmasın.
O arkadaş çekmiş mi?
Tüm Özbek halkı Türkiye'nin yanında. Tüm Özbek halkının halkı yardım ediyor.
Manav şefi arıyor.
İnşallah bu günler de geçer, sen ayakta kalkacaksın. Sen güçlüsün Türkiye.